Hoş geldin. Merhaba.
Merhaba. Çok beklettim mi?
Yo hayır. Ne içersin?
Meyve suyu.
Bakar mısın bize bir meyve suyu bir çay. E ailen nasıl?
Giderek despotlaşıyorlar. Beni hiç anlamıyorlar.
Bir şeyi merak ediyorum. Kendi başına karar versen buna karışırlar mı?
Nasıl yani? Anlamadım.
Sağ ol. Evlilik konusunda diyorum. Kendi evleneceğin kişiyi kendin seçsen buna karışırlar mı?
Bilmiyorum ki. Hiç böyle bir şey söz konusu bile olmadı.
Peki ya olursa?
Ne demek istiyorsunuz?
Bak söyleyeceklerimi yanlış anlama. Biraz düşün lütfen. Diyorum ki bir evlilik yapsan, yani seni kabullenecek biriyle, sonra boşanırsın. Yani bir nevi anlaşmalı evlilik. Böylece ailenin gözünde de meşrulaşırsın.
Fena fikir değil aslında. Ama kiminle?
Benimle.
Sizinle mi? Yani bu imkansız. Siz benden çok büyüksünüz.
Bu sadece bir öneri Güneş. Aklıma zaten başka bir şey de gelmiyor. Biraz düşün ha, cevabını daha sonra verirsin.
Bakın, bana yardım etmek istediğinizi biliyorum. Ama böyle bir şey mümkün değil.
Düşün ve kendin için en iyi olan kararı ver. Ben hep arkanda olacağım.
Hı hı. O saat de epeyce geç olmuş. Kalkalım mı?
Merak etme, ben bırakırım seni.
Yok, hiç gerek yok. Siz zahmet etmeyin.
Olur mu öyle şey? Benim yüzümden bu saate kadar kaldın. Hadi kalkalım o zaman.